Değerli mümin ve Müslüman kardeşlerim, Allah'ın selamı, hayrı ve bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Çok vaktinizi almadan değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve onun şanında kıyamete kadar bütün inananlara, ümmetine indirilmiş olan dünya ve ahiret kurtarıcımız, şefaatçimiz, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Mü'min suresinden bazı ayet-i kerimeleri sizlere meallerini özetle sunmaya çalışacağım. Rabbimiz inşallah bu ayet-i kerimelerle kitabımızla amel etmeyi, yaşamayı bizlere lütfeyler, ihsan eyler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Hamim, bu kitap yani Kur'an-ı Kerim mutlak galip olan, hakkıyla bilen ve lütuf sahibi olan Allah tarafından bizlere indirilmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim günahı bağışlayan, tevbelerimizi kabul eden, azabı çetin olan, lütuf sahibi Allah tarafından indirilmiş ki ondan başka hiçbir ilah yoktur. Dönüş yine Yüce Rabbimizedir değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Mü'min suresinin yedinci ayet-i kerimesinde meleklerin arşı yüklenmesi, Rabbimizi tesbih etmesi ve biz inananlara, atalarımıza ve arkamızdan gelecek olan neslimize dualar etmesiyle ilgilidir. Şöyle ki, arşı yüklenen ve bir de onun çevresinde bulunan melekler Rablerini hamd ile tesbih ederler, ona iman ederler. Müminlerin de yani inananların, bizlerin de bağışlanmalarını isterler. Ve şöyle dua ederler kardeşlerim: Ey Rabbimiz, senin rahmet ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tevbe eden ve senin yolunda gidenleri, Resulünün yolunda gidenleri, kitabının yolunda gidenleri bağışla. Şartlar bu kardeşlerim. Allah'ın yolunda gidenleri, Resulünün yolunda gidenleri ve kitabı Kur'an'ımızın yolunda gidenleri bağışla diye o melekler bize göklerden dua etmektedir. O halde tevbe eden ve senin yoluna gidenleri bağışla, onları cehennem azabından koru diye dua ediyorlar kardeşlerim. Ve ey Rabbimiz, melekler duaya devam ediyor. Onları onların atalarından, zevcelerinden, nesillerinden iyi olan kulları da Ne yap diyor kardeşlerim? Adin cennetlerine koy. Şüphesiz ki sen aziz ve hakim olan Allah'sın. Bir de diyor onları, işte bu inananları her türlü kötülüklerden koru. O gün sen kimi kötülüklerden korursan ki muhakkak ona rahmetinle mazhar etmiş olursun. Bu ise en büyük kurtuluştur. İşte kıymetli mümin ve Müslüman kardeşlerim, Rabbimizin meleklerinin, arş-ı aladaki meleklerinin biz inananlara duaları böyle. Ve devam ediyor ayet-i kerimelerde kardeşlerim. O gün onlar kabirlerinden kaldırılacaklar, meydana çıkarlar. Onların hiçbir şeyi Allah'a gizli kalmaz. Bugün hükümranlık ve hakimiyet Allah'ındır. Kahhar olan Allah'ındır. Bugün diyor değerli müminler, herkese kazandığının karşılığı verilir. Bugün asla kimseye haksızlık yoktur. Şüphesiz Allah hesapları çabuk görendir. Rabbimiz buyuruyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yaklaşan gün hususunda onları uyar. Yani kıyamet, mahşer, mizan terazisi, sırat köprüsü, cennet ve cehennem, kabir alemi. Bu yaklaşan kıyamet günü için, mahşer günü için, mizan terazisinde hesap günü için, sorgu sual için diyor, o kullarımı uyar. Kim ki diyor bu uyarılara kulak verirse, işte diyor o kurtuluşa erecektir. Lakin kim ki diyor bu uyarılara, ikazlara kulak vermez de askıya alır, erteler veya üstün görür geçer, önemsemezse haşa, işte diyor onlar dünya ve ahiret imtihanını kaybedecektir. Allah cümlemizi muhafaza eylesin kardeşlerim. Çünkü diyor o anda dehşet içinde yutkunurken yürekleri ağızlara getiren bir dehşet, bir kıyamet başlayacaktır. Mahşer başlayacaktır. Sorgu ve sual başlayacaktır. Muhterem kardeşlerim, işte Rabbimiz böyle uyarıyor. Bir de Firavun ve Firavun'un topluluğunu uyarmak üzerine Musa peygamberi göndermişti sevgili Rabbimiz, Yüce Rabbimiz, sevgili Musa peygamberimizi. Ve o Firavun ailesinden bir adam Musa peygambere inanmış ve onun yolunu takip etmiş fakat kendini gizliyordu. Ve dedi ki iman etmiş olan adam, ey kavmim, doğrusu ben üzerinize önceki toplulukların, önceki kavimlerin günü gibi bir felaketin, bir helakın gelmesinden korkuyorum. Nuh kavminin tufanda boğulması, Ad, Semud kavimlerinin ve onlardan sonra gelen nice kavimlerin Allah'a isyanlarının, evrensel dünyadaki insanların isyanların dolayısıyla Allah'ın onları helak ettiği gibi sizleri de helak etmesinden korkarım diye uyardı. Ey kavmim dedi, gerçekten sizin için o bağırışıp çağrışma gününden korkuyorum. Gelin Allah'a dönün, gelin Allah'a yönelin. Dünya hayatına dalıp da ahireti unutmayın diye uyardı kardeşlerim. Tıpkı bugündeki yaşadığımız hayat tarzı gibi. O gün arkanıza dönüp kaçacaksınız. Fakat sizi Allah'ın azabından hiçbir kimse kurtaramayacak. Allah kimi saptırırsa, yoldan çıkarırsa onu kimse yola getiremez. Buyuruyor ayet-i kerime. Kardeşlerim, Allah'ın bizi yoldan çıkarmasın, saptırmasın değerli kardeşlerim. Yine devam eden ayet-i kerimede Firavun'un ailesinden Musa peygambere inanan o zat-ı muhterem uyarılara devam ediyor. Ey kavmim dedi, siz Musa peygambere ve onun Allah'ına yönelin, ona uyun, sizi doğru yola götürecek dedi. Ey kavmim, şüphesiz ki bu dünya hayatı fani, geçici bir oyalanmadır. Fakat ahiret hayatı kalıcıdır. Cennet ve cehennem kalıcıdır. Gelin dünya hayatına kapılıp da, tamamen dünya hırsına kapılıp da ahiretinizi heba etmeyin, ahiretinizi unutmayın diye uyardı kardeşlerim. Allah bizleri dünya hayatına kapılıp da dünya meşgalesiyle, dünya hırsıyla ahireti unutan, ahirete elleri boş giden kullarından eylemesin. Evet, devam ediyor. Firavun'un ailesinden gizlice Musa peygambere inanan o adam, Zat-ı muhterem uyarmaya devam ediyor. Ey kavmim, ey insanlar, nedir bu haliniz, nedir bu hal? Ben sizi kurtuluşa çağırıyorum, Allah'a yönelmeye çağırıyorum, Resulüne Musa peygambere yönelmeye çağırıyorum, Kitab-ı Tevrat'a yönelmeye çağırıyorum. Ve Hazreti Peygamberimizin dönemine geldiğimiz zaman Hazreti Peygamberimize çağırıyoruz, kitabımız Kur'an'a çağırıyoruz, Allah'a yönelmeye çağırıyoruz. Siz beni başka şeylere çağırıyorsunuz. Yapmayın, etmeyin. Allah'ın toplu azabı evrensel olarak gelmeden önce ibret alın ve Allah'a yönelin dedi.
Evet, devam ediyor değerli kardeşlerim. Son olarak kıyamet günü diyor mutlaka gelecektir. Bunda diyor hiç şüpheniz olmasın. Mutlaka gelecek. Fakat insanların diyor bunu çoğu unutmuş veya hatırlasa da bunu düşünmeden yaşamaya devam ediyor. Kardeşlerim, onun için dikkat edelim. Çok zor günlerden, çok zor imtihanlardan, çok zor zamanlardan geçiyoruz. Kendimize gelelim, kalbimize yönelelim, gönlümüze yönelelim. Kalbimiz ve gönlümüzle beraber Rabbimize işte şu kitabımız Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamberimizin sünnetine ve hayatına yönelelim ve dünyadan nasibimizi, rızkımızı da kazanırken ahiret hazırlığımızı da, ölüme hazırlığımızı da, mahşer meydanına hazırlığımızı da, Allah'ın huzurunda sorgu suale hazırlığımızı, Sırat köprüsüne hazırlığımızı unutmayalım. Gelin hep beraber teessüf ederek, özür dileyerek, istirham ederek söylüyorum. Gaflet uykusundan uyanalım, Rabbimizin huzuruna varalım. Allah'a emanet olunuz. Yüce Rabbimizin kitabımız Kur'an-ı Kerim'den ve ayetlerinden sizlere özetle okumaya çalıştım. Rabbimiz amel etmeyi cümlemize lütfeylesin, ihsan eylesin. Allah'a emanet olunuz değerli kardeşlerim, değerli mümin ve Müslümanlar.